Çekeceğiz. Diğer iki bölümü nehirle bir de e, köyde geçirmiştik. Bu sefer nehir yok. Tek çekeceğim Minecraft serisini. Bunu sandık açtım. O yüzden birazcık böyle olabilir.
Allah! Arkadaşlar iskelet var. O yüzden kaçın.
Arkadaşlar Uras'ın sesi gelebilir. Uras da video çekiyor değil mi?
Evet. Yani
Ben video Uras'ın evinde çekiyorum.
o set seti de var.
Wow.
Oha. Ya bu oyun çok güzel.
Arkadaşlar tas yapacağım. Ben size bir tas yapacağım. Buradan çok tas kazıyor.
Arkadaşlar özür dilerim birazcık böyle şey de.
Arkadaşlar bakın ne alıyorum. Bayağı biliyor almak istiyorsunuz. Çoğu biliyor alabiliyor. Minecraft'ta gizli biliyor. Bayağı biliyor size nasıl alınır onu göstereceğim. Gelin bu kod yerine para Minecraft'ta, tamam mı? Şöyle slash slash give yazın. Boşluk. Dur. Slash give. Boşluk et.
Öldürme.
A boşluk ba R E R R yazın. Bu kaç tane almak istiyorsa o kadar. E, yüz tane derseniz e, e, böyle iki stack gelebilir. Ben altmış dört demeyeceğim.
Arkadaşlar Enderman var.
Kaç diyeceğim arkadaşlar? Bin diyeceğim. Bin arkadaşlar.
Ya. Arkadaşlar öldük.
Ya arkadaşlar bayağı biliyor niye gelinmedi? Yine abi dünyada etkin değil yazdı. Aslında böyle değil. Minecraft olması lazım. Arkadaşlar burada hiç demir çıkmıyor.
Sen de elmas taktiğini arkadaşlar elmas taktiğini bilen var mı? Elmas taktiğini bilen.
Lav varsa, çok derinlerde lav varsa elmas da vardır.
Bak şöyle bir şey. Bir tane daha şöyle bir taktik var. Yani böyle bir çok bir dört beş tane adım, yani bilmiyorum unuttum kaç adımdı. Galiba yirmi iki adımdı. Ondan sonra sağ sağa da e, şey on iki e, adım. Sonra iniyorsunuz ta aşağı. Ondan sonra e, elmas taktiği bu.
Arkadaşlar re reklam geliyor. Ondan sonra Uras taktiği diyor. Uras nasıl bulunur o taktiği öğreteceğim size. İlk önce madene girin. Taş kazma yapın. Ondan sonra çok derine kaz. Bak buraya böyle bir tane şey yapacaksınız. Eviniz burada olacak. Sonra böyle gerçek hayatta osurmanız lazım. Ondan sonra tereyağı değil üç kez. Ondan sonra u, Minecraft'ta Uras gelecek size elmas atıp geri gidecek. Bakın ben taktiği göstereyim. Buraya gelin. Ayarlara gelin. Söyle.
Arkadaşlar bir şey deneyeceğim.
Ayarlara gelin. Size mükemmel bir şey göstereceğim. Ayarlara gelin. Söyle. Bunu aç.
Arkadaşlar mecburen Game Mode'a girmek zorundayım.
Ha ha ha.
Yoksa öleceğim.
Arkadaşlar ee, ben video game mode'da olacak. Hadi bay bay.
Game Mode mu?
Arkadaşlar nasıl elmas taktiği bulunur diye onu gösterdim Uras. Game mode'da değilim ki.
Game Mode'tasın.
Nasıl şey yapılır diye gösterdim, anladın mı?
Game Mode'tasın şu an.
Yok. Değilim.
Evet.
Evet. Arkadaşlar ben kendim kestim. Duymadı. Görmüyor musunuz? Kendim kesiyorum. Bakın mükemmel şeyler kazdım.
Ya arkadaşlar bak.
Arkadaşlar sonra buraya geliyorsunuz bir daha. Tamam mı? Şöyle hayatta kalmaya geçiyorsunuz. Hayatta kalmadaydı zaten. Şimdi elmas. Uras bize elmas verdi. Uras teşekkür ederiz. Elmas verdiğin için. Aksi ben elmas yapayım.
Elmas, evet, elmas.
Elmas. Arkadaşlar bip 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 bip.
Elmas kılıç.
Tamam. Elmaslar nerede? Elmas. Tamam.
Arkadaşlar yani çok özür dilerim. Çünkü Game Mode'a geçmem lazımdı. Yoksa ölecekti. Yani o yüzden aşırı çok özür dilerim.
Arkadaşlar ben Game Mode'a geçmedim bu arada. Değil mi?
Arkadaşlar hile yapıyor. Çınar Game Mode'a geçti az önce. Gördüm.
Hayır. Geçmedim.
Evet geçtin ya.
Ya geçmedim ya. Geçsem söylemez miyim?
Arkadaş. Ya bu çünkü yalan söylüyor ya.
Ya arkadaşlar ya ne yalanı. Uy.
Bu. Sonra bu. Sonra dur. Bu. Ondan sonra bu. Ondan sonra bu. Aa, hiçbirinden yap. Uras. Envanterim doldu.
Yaratıcı.
Arası envanterim doldu.
Arkadaşlar yaratıcıya girdim çünkü.
Dur, sandığımı al. Şuraya gereksiz eşyaları koy. Bu. Bu gereksiz, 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 bu gereksiz. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın bakın, abone olmazsanız tostçular sizi yer. Tamam mı? Tamam değil, çabuk. Çabuk.
Arkadaşlar mecburen Game Mode'dan yatak almam zorundayım.
Arkadaşlar rastgele bota geçti, ben geçmedim.
Zor durumdayım şu an. Şuradan gitmiştik gitmiştik gitmiştik.
Kocamı söyledim. Aa, bir şeyi unuttum, dur. Bir bota geçmiyor biraz.
Arkadaşlar birazcık reklam gelebilir.
Bir bota geçmiyor.
Ya geçiyor arkadaşlar. Çınar böyle Game Mode'a geçebiliyor.
Aa, hayatta kalmadı ya.
Sonra yani şey yaptı da.
Hayır söyle. Aslında Game Mode'da değilim, görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar şurada şuraya bak.
Hayır. Ya arkadaşlar yalan söylüyor.
Bak arkadaşlar çıkarsa yani şuraya bakın Game Mode'da galiba.
Yok. Değilim. Game Mode'da değilim. Bana bir daha Game Mode'da Game Mode'da demeyin.
Arkadaşlar birazcık uzun video oldu. Uzun video gerek çünkü.
Galiba
Yani hiç video uzun olmadı bende. O yüzden diyelim.
arkadaşlar bende uzun videolar var.
Arkadaşlar bir de üstüne şarkı ekledik.
Arkadaşlar bende de.
Zümrüt! Aman aman.
Demir kaz. Game Mode'daysan demir kazma al. Uf, tecrübelere bak. Şu an tecrübe yapacağım. Bye bye.
Arkadaşlar hala gel bak bakın bakın canlı canlı diye burada şey yok.
Ya arkadaşlar var ya.
Arkadaşlar şu an Game Mode'da.
Değilim.
Ben game moddayım şu an.
Evet, nasıl Game Mode'da?
Çünkü ihtiyacım vardı. Nereye gitti eş? E, aha eşyalarımı buldum.
Nasıl ben e, hala tecrübe atıyorum kendime bak.
Tecrübe iksiri çok zor yapılır arkadaşlar.
Hayır çok kolay. Bakın hayatta kalmadan sadece osurdum. Tecrübe iksiri geldi elime.
Arkadaşlar e, şey böyle
Ulan sulu artık basılı tutsana ya.
kaç tecrübe olmuşsun ki?
Bilmem.
Bak.
Buldu. Zaten altmış dört tane almıştım.
Arkadaşlar e, böyle demirleri alayım.
otuz sekiz.
otuz sekiz.
Oh, oh.
Arkadaşlar şey e, şimdi Game Mode'dan çıkıyorum.
Ben zaten Game Mode'da değilim ki.
Hayatta kalma. Hayatta kalma.
Ben zaten Game Mode'da değilim. kırk olacağım levelim kırk.
Oh be. Arkadaşlar e, şey büyülü bir tane şey var.
Bitti.
Set var. Yani o da ama deriden. Onu mu taksam? Büyülü o. Kaskım nerede? Kesin kaskım gitti ya. Aa buradaymış. Gözümün önündeymiş.
Gereksiz eşyaları ben koydum.
Elmas balta gereksiz mi?
Gerekli onu alacağım. Biraz bak Game Mode'a geçmeden iki stack altmış dörtlük elmas buldum.
Arkadaşlar. Tamam neyse.
Arkadaşlar yalan değil.
Tamam neyse neyse. Vazgeç. Arkadaşlar bir yerde zümrüt ve demirler gö- zümrüt gördüm.
Su çıkartayım da çok terledim. İki tane var zaten üstüm.
Yani hadi gidelim. Oo iki dakikada kazıyor ya.
Ne?
Demir kazma taşı.
Evet, mükemmel bok gibi kazıyor.
Ama zaten en hızlı.
Arkadaşlar. Şöyle her şeyimi büyüleyeceğim.
Arkadaşlar birazcık burada bakıyor. Bir sürü like atın, abone olun. Benim şansıma kaç like gelecek bakacağım yorumlarda.
Ulas ben çok geliştim. İkisi elmas.
Arkadaşlar iki tane zümrüt buldum. Zümrüt kılıç yapamıyorum. Zümrüt hiçbir şey yapamıyorum zümrütler.
Oyunda zaten zümrüt, zümrüt eşya yok.
Oo, beş level oldum ben.
Ben beş levele geçtim oğlum. Ben on dokuz levelim.
Olsun çünkü sen zaten Game Mode'a geçtin galiba.
Hayır. Geçmedim.
Onları alman imkansız.
Mükemmel, çok kolay. Çok kolaydı Uras almak. Mükemmeldi bu arada, çok kolaydı.
Arkadaşlar bir sürü e, zümrüt buldum. Dört tane. Bakın demir de buldum. Çınar demir alayım mı? Demir.
Al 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 al. Demir set. Demir set.
Yaptım. Yaptım.
Demir set.
Şövalye oldum arkadaşlar.
Demir set. Demir set. Arkadaşlar ben burada hiç game mode'a geçmedim. Derken ben elmas kazma yapmayı unutmuşum. Ayvayı yedik, ayvayı yedik, ayvayı yedik, ayvayı lütfen yedik, ayvayı yedik.
Örümcek buldum. Arkadaşlar şu gördüğümüz elindeki büyülü şeyi mi takayım? Yoksa başka bir tane mi takayım? Yani demir şey dursun bu e, zırh. Bence demir zırh çok güçlü. Yani deriden daha güçlü. Arkadaşlar dört tane kesin şeyimiz oldu. Ee, bir şeyimiz oldu ama neydi? Adı zümrüt müydü? Evet zümrüt. Zümrüt oldu. Bir taneydi, dörte çıkarttım.
Arkadaşlar ben azıcık konuşmayı unuttum da bana lütfen kızmayın. Bana sakın tokat atmayın. Ba. Arkadaşlar tokat atmayın. Sakın.
Zaten tokat atarsa döversin. Tost yapmış.
Arkadaşlar e, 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 kanala like atıp abone ol. Onları tekme at. Tamam mı?
Tekme gri olana kadar yapacakmışlar.
Bakın kanala like atıp abone olmazsa siz döverim bu arada arkadaşlar.
Bunu takayım mı?
Tak bence.
Tak, takayım mı?
Ulan sen deri bir set kullanıyorsun oho.
Yo.
Ha, ben sizi unuttum. Dur. Ulan, e, bak Gemot'a geçmiyorum. Gemot'a geçmiyorum. Bakma.
Bak Game Mode'da değilim. Game Hayır.
Yaratıcı moda girdi az önce. Arkadaşlar inanmayın. Bana inanın çünkü yaratıcı moda geçmiş arkadaşlar.
Hayır.
Bakın istediği şeyi alıyor.
Geçmedim. Hayır almıyorum. Ya.
Alıyor.
Bir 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 bir. Bakın bakın. Arkadaşlar ben kendim geliştim.
Bakın arkadaşlar yumurta.
Ya arkadaşlar biraz, biraz şaka yapıyor ya. İnan.
Şaka bak hadi. Arkadaşlar yani on dört saat yedi dakika oldu ya. Öldük öldük.
Arkadaşlar fazla video çektik. Ee, biraz daha uzun, bu çok uzun oldu. Ee, lütfen beni dövmeyin.
Ya abi abone olun. Çünkü çok uğraştık.
Evet arkadaşlar.
Ben arkadaşlar bak.
Ben hiç
Game moda geçmeden iskelet öldürmüşüm. Bana yay çıktı.
ben de Game Mode'a geçmedim. Bak Uraz, Game Mode'a geçmedim. Yayı almadım. Bak Game Mode'daydım. Game Mode'da değildim. Dur.
Çık.
Bak.
Arkadaşlar. Yalancı. Şaka şaka. Dur bir şey deneyeceğim. Eğer bunu buraya dur. Eğer bunu buraya takarsak kaç oluyor? Ha, kötü oluyor.
Uraz ben hatta zehir oku aldım. Zehir.
Zehir.
Ben çok korunaklıyım. Ben buraya kendime ev yaptım Uraz.
Tamam yap.
Bu neyle kırılıyor Uraz?
Neyle?
Bu kazmayla mı?
E, kazmayla kırıyoruz. Evet.
Ha, çabayla kırıyorsun. Ama geldi mi? Geldi galiba.
Elmas yani şey elmas diyorum. Demir şeyler e, kılıç falan bir şeyler yapayım mı arkadaşlar? Bence yapayım ya.
Hiçbir sığmadı ki. Envanterim dolu. Hiçbir sığmadı.
Arkadaşlar çok iyi video. Lütfen like atın, abone olun. Her şeyi yapın. Tek bir şey bile kalmasın.
Arkadaşlar ben burada yaşayacağım. Artık benim evim burası.
Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Neden? Çünkü çubuğum yok.
Ya ben keşke şey al. Ya arkadaşlar yaratıcı modu, yani game mode'a geçmek zorundayım. Yatak al, yatak alacağım o kadar. Kızmayın lütfen. Lütfen. Ağlıyorum zaten. Eğer kızarsanız ağlarım. Aşırı çok ağlarım. O yüzden ben yaratıcı moda bir geçmek istiyorum. Geçtim zaten. Yatak alacağım o kadar arkadaşlar. Kızmayın, tamam mı? Yaratıcı moddan sadece bir tane yatak alacağım. Hangi renk olsun arkadaşlar? Bence mavi renk olsun. Çünkü zaten en sevdiğim renk mavi. O yüzden o yüzden ay dur yanlış yaptım. Hemen şeye geçiyorum. Ah! Ya arkadaşlar yanlış şeye bastım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Uyuyalım. Arkadaşlar beni, bana kızmayın lütfen. Çünkü e, game mode'a geçtim de yatak almak zorundaydım. Çünkü burada hiç koyun yok.
Ee, bul. Bulamıyor musun?
O zaman eşyalarım kaybolur. Uyuyacağım.
Şu gereksiz eşyaları vallahi koy ya.
Şimdi
Çok gereksiz eşya var. Onları da koyayım şuraya.
yatak gereksiz değil. Haberin olsun.
Yatak, yatak çok gereksiz. Değil mi arkadaşlar? Yatak gereksiz.
İki tane
Arkadaşlar müzik. Ben bırakıyorum, dans ediyorum.
hızlıca kılıç. Kılıçım yok. Elle dövüşeceğim.
Arkadaşlar ben bıraktım, dans ediyorum. Dans bırak.
Evet.
Oo. Arkadaşlar özür dilerim. Kaptırdım birazcık kendime.
Arkadaşlar yani zombi öldürmekte ben çok basit. Örümcek öldürmek basit.
Bence çok zor.
Bu basit arkadaşlar.
Çok zor. Çok zor. Değil mi?
Örümcek öldürmek aşırı zor. Yani değil.
Hayır, çok zor. Ulan, ulan çok zor.
On iki levelim şu an.
Ya ben tableti tutamıyorum. O kadar zor ki. Arkadaşlar çok zor hayat. O piti piti karamela sepeti.
Arkadaş doğru söylüyor Çınar. Hayat çok zor.
Evet, çok zor arkadaşlar. O yüzden bir kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kesinlikle.
Evet ya, iki saat yani kaç dakika olmuş bakın. Dur bakayım.
Çok saattir video çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün videomuz bitti. Ben bitirdim videoyu.
Ben daha bitirmeyeceğim. Belki akşam olana kadar devam edecek arkadaşlar. Akşam olana kadar benim videom devam edecek.
Ben ikinci bir videomu da atıyorum.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bugün videoyu burada bitireceğim. Uras da bitirdi. Bunun devamı gelecek.
Evet, unutmayın.